Ee, hocam hafızlık için en önemli saatler hangileridir?
En önemli saatler aslında salihlerin saatleridir. Allah Allah. Enbiyanın saatleri, salihlerin, sıddıklerin saatleridir. Bu saat hangi saat? Evet, şafak vaktidir. Seher vaktidir. Yani senin anlayacağın ifadeyle gece üçten sonrası. Zihin mükemmel, açık olur.
Üçten kaça kadar hocam?
Yani üçten başlar, aslında öğlene kadar devam eder. Ama gece üçte başlar. En mükemmel saatler o saatlerdir. O zaman zihin çok açık olur ve mükemmel muvaffak olma imkanı vardır.
Hafızlık yapan bir kimseye nelere dikkat etmeli hocam?
Hafızlık yapan bir kişi Kur'an'ı yüklemeye, yüklenmeye gayret eden kişi demektir. E, dolayısıyla başta Rabbisini darıltmamaya, yani haramlara düşmemeye, peygamberlerin, sıddıklerin, velilerin yolundan gitmeye gayret etmeli. Kur'an'ın emirlerine aykırı hareket etmemeye gayret etmesi lazımdır. Bu çok önemli.
Hafızlar için de icazet merasimi yapıyor musunuz?
Tabii ki bu yavrularımıza icazet merasimleri yapıyoruz. Ama bizim hafızlarımız hem yurt içinden hem yurt dışından birçok yerlerden geliyorlar. Ee, bazen hafızlıklarını yapıyorlar, memleketlerine dönme mecburiyetinde kalıyorlar. Ee, bu süreçte bir daha dönemeyenler oluyor. Bunlar tabii icazet merasimlerine katılamıyor. Katılabilenlere merasimlerimiz vardır. Bunu da mütemadiyen sürekli yapmaya gayret ediyoruz.